Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi bugün günlerden yirmi dört Nisan Pazar ve saatlerimiz ikiyi beş geçiyor. Ramazan'ın son birkaç günü. Valla bende derman kalmadı. Tüm oruç tutanlara Allah sabır versin diyorum. Havalar da hepten sıcakladı. Şu an bu videoyu o kadar çok zor şartlarda çekiyorum ki anlatamam. Her tarafı kapattım. Normalde cam kapı açık mutfakta sürekli. Ama evimin önünden yol geçtiği için çok fazla gürültü geliyor. O yüzden videoyu çekebilmek için kapattım her tarafı. Mutfağın kapısını da kapattım zaten. Şu an burada resmen oksijensiz bir şekilde video <laughs> çekiyorum. Biz kalktık, pazara gittik. Pazar o kadar pahalı ki anlatamam size. Resmen manavdan bir farkı kalmamış yani. Önceden bir şeylerin kilosu bir liraydı, iki liraydı. Hadi geçtim üç liraydı, dört liraydı. Şimdi pazarda dört liraya sadece taze soğan var yani. Patatesin kilosu on liraydı arkadaşlar ya, şaka gibi gerçekten. Evet, şimdi bu kırık pazar arabamla neler aldım hemen bir taraftan çıkartayım, bir taraftan yerleştirmeden önce göstereyim. Muz aldım, biraz havuç aldım, Amasya elması aldım. Ben çok severim elmayı, özellikle Amasya elmasını. Deniz de çok seviyor, herhalde bana benzemiş. Burada biraz yeşillikler var. Yeşilliklerin de dört tanesi beş liraydı. Yani ucuz sayılır. Biraz salatalık aldım. Patlıcan aldım. Patlıcanın da kilosu on iki liraydı. Ve portakal aldım. Burası böyle. Bir de dolapta biraz çilek aldım. Biraz da karpuz aldım. Karpuzu da şöyle çeyrek bir karpuz aldım. Sırf nefsimiz körelsin diye aldım karpuzu. Çünkü çok güzel kokuyordu. Şimdi ben bunları bir yerleştireyim. Sonra gene görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bir şey anlatacağım. Sizde de aynı şey oluyor mu? Lütfen yorumlara belirtin. Dün dedik ki Emir'le, hadi dedik yaz geliyor, bahar geliyor. Yaz için bir şeyler alalım dedik. Alışveriş merkezine gittik. İki buçuk saat gezdik gezdik. Ve döndüğümüzde sadece denize bir şeyler almıştık. Sizde de böyle oluyor mu? Yani kendinize diye çıkıp sadece çocuğa bir şeyler alıp geri döndüğünüz oluyor mu bilmiyorum. Dün L C Waikiki'ye gittik. Oradan çok cici şeyler aldım kızıma. Göstereyim hemen. Şimdi bir pijama takımı aldım ki bayıldım. Şöyle.
Şu üstü. Ben böyle özellikle bebeklerde böyle düğmeli şeylere bayılıyorum. Pijamalara. Şu üstü. Şu da altı. Biraz uzun aldım. Yani biraz büyük aldım. Kaç bu biliyor musunuz? üç dört yaş. Ama Deniz'in boyu uzun. Olur yani bence. Ya biraz katlarız. Yazın sonuna doğru da tam olur diye düşünüyorum. Çünkü Deniz'in boyu gerçekten uzun. Bunu altmış dokuz doksana aldım. Bayıldım. Bulsam kendime de aynısından alacağım. Böyle düğmeli pijama takımlarına ben bayılıyorum. Ondan sonra bir tane şöyle bir tişört aldım. yirmi dokuz doksan. Bir tane şöyle bir şey aldım. Bunu da bayıldım. Bunu kombinleyecek bir tane kot şort aldım. Şöyle bir kot şort aldım Deniz'e. Askıları var şöyle. Rengarenk. Bunun içine işte giymesi için şunu aldım. Şöyle. Çok tatlı değil mi? Yazın böyle cicili bicili kot şortlar oluyor ya, ben bayılıyorum. Burada ne var? Ha, bu Trendyol, yine Deniz'in Trendyol siparişi. Onu da göstereceğim sonra. Ha, şöyle bir tane elbise aldım Deniz'e. Bu elbiseyi niye aldım biliyor musunuz? Şimdi beni Instagram'dan takip edenler belki biliyorlardır. Benim bir tane çocukluk fotoğrafım var. Böyle beyaz elbiseli. Deniz'in yaşlarındayım böyle. Bir koltuğun üstünde oturmuşum. Çok tatlı bir pozum var. O fotoğrafı iki bin on yedide paylaşmıştım. Altına da e, aynımdan yapacağım. Adı Deniz olacak yazmıştım. Şimdi onun aynısını Deniz'le çekmek istiyorum. Aynı pozu. O yüzden ona bu beyaz elbiseyi aldım. Bunu giydireceğim. Yani çok fazla benzemiyor ama o da böyle beyaz, kısa kollu, hafif böyle tütülü gibi bir elbiseydi. En çok bunu bulabildim en yakın. O yüzden bunu aldım. Bu da yüz kırk dokuz lira, on iki on sekiz ay. Başka? Ha, yaz için özellikle geceleri yatmadan önce, e, hava serin oluyor. Kısa kollu giydiremiyorum. O yüzden şöyle uzun kollu ama ince iki parça şey aldım. Bunlar ikili takım. Ya bir tane de şöyle bir bluz aldım. Nasıl da ciciş, nasıl da ciciş değil mi? Şurasında da bağlama detayı var. Bunu da yine bu kot şortuyla da giydirebilirim.
Ve son olarak ha kendime aldığım bir şey. Çorap. Bunu da kendim aldım. bir, iki, üç, dört, beşli kırk dört doksan fiyatı var. Çoraplar bile ne kadar pahalı. Evet, burası da böyleydi. Bir de birkaç video öncesini izleyenler bilir. Annemle İskenderun'dayken Ebebe'ye gitmiştik. Orada e, belli bir miktar alışverişin üzerine elli T L hediye çekimiz vardı. Onu kullanmamıştık henüz. Dün onu kullanmaya gidelim dedik. Ama onun biraz bayağı fazlasını <laughs> harcamış olabiliriz. Ebebek'ten de gene Deniz'e yazlık bir şeyler aldım. Şöyle çok tatlış, kısa kollu bir bluz aldım. Zaten çoğu bunların ebebekten aldıklarımın hani böyle günlük giymesi için aldığım şeyler. Hep çoğu kısa kollu tişört ya da işte askılı tişört ya da şort falan. Şöyle bir tane şort aldım. Şort yirmi yedi doksan bu arada. Bence fiyatı uygun yani. Bir tane de onun turuncusunu aldım şöyle. Artık Deniz'e üç yaş alıyorum. Şaka gibi değil mi? üç yaş tam olmuyor. Biraz büyük oluyor ama hani seneye de giyer mantığıyla mı diyeyim? Aslında seneye değil de hani yaz sonuna kadar da giysin diye üç yaş alıyorum. Şöyle bir tane çiçekli uzun tayt aldım. Yine bir tane çiçekli tayt aldım şurada. Bunları yine gece yatarken giymesi için, şortla yatmasın diye. Şöyle bir tane, bunu babası aldı. Dijital çizim tableti. Neymiş ki bu? Aa, buradan siliyor mu? Aa, arkadaşlar şimdi bakın. Şöyle bir ev çizeyim. <laughs> Ve şuradan siliyor. Çok güzel. Bu ne kadar aldık acaba? Yazmıyor fiyatı. Ha, şu Ece'nin tuvalet eğitimi kitabından aldım. Bu Ece serisini ben çok seviyorum. Sesli kitap. Şurada üç tane şarkısı var. İçinde de işte tuvalet eğitimini anlatan kısa bir hikaye var. Çok güzel ve eğitici bir seri. Ben bunu çok seviyorum. Bir de bunun pembesini aldım. O da şey, yardımlaşma ve paylaşmayı anlatan bir kitap. Bunlar da yetmiş dokuz doksan fiyatı. Yine bir kitap. Deniz bu tarz kitapları çok seviyor. Şöyle kitapları. Babasıyla bu kitaplarla çok eğleniyor. Böyle. <laughs> Yine şurada şöyle bir askılı fırfırlı bluz. Yine kısa kollu şöyle bir bluz. Bunların fiyatı hep yirmi dört doksan ya da yirmi dokuz doksan. Resmen sabitlemiş ebebek fiyatları. Şuna bayıldım. Bunu iki saat aradım üç yaşını. Zorla Emir buldu. Lila en sevdiğim renk olabilir. Şöyle bir tane sarı bir tişört. Yine şöyle yeşil bir tişört. Bir tane de şöyle askılı buldum. Bunu da çok beğendim. Bir tane de şöyle tabii ki deniz kızlı. Deniz kızlı bir şeyler bulunca hiç affedemiyorum. <laughs> Şöyle. Yine bir tane daha kısa kollu tişört. İyi ya, artık yaz sonuna kadar tişört almayız inşallah. Şöyle. Bir kısa kollu tişört daha. Şöyle. Ve son kısa kollu tişörtümüz ve bitti. Bir tanesi de şu. Ne kadar çok kısa kollu tişört almışım ya. Kaç tane almışım böyle? bir, iki, üç. Hadi bu askılı. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane kısa kollu tişört almışım ebebekten. İyi ya, zaten her öğünde, her yemek yemesinde üst değiştirdiğimizi düşünürsek aslında çok da fazla değil yani. Her gün bir posta Deniz'in çamaşırlarını yıkıyoruz. Evet, ebebek ve L C Waikiki alışverişim bu şekildeydi. Şimdi bir de Trendyol'dan çok tatlı bir pantolon aldım Deniz'e. Bir değil iki. Şöyle biri siyah, biri de krem rengi. Şöyle siyah İspanyol paça bir pantolon aldım Deniz'e. Şöyle de siyah bandanası var ona uygun. Bir de aynısının krem rengisinden aldım. Bunu da yine bayılarak aldım. Çok tatlı değil mi? Şu da bandanası. Çok seviyorum ya ben böyle, özellikle kız bebekleri böyle şıkıdım mıkıdım giydiriyorlar ya. Çok hoşuma gidiyor. Kendi kızımı da o yüzden böyle giydiriyorum. Evet, aldıklarım bu şekildeydi. Üstte de sabah katladığım çamaşırlar var. Yerleştirilmeyi bekliyorlar. Şimdi şunların bir etiketlerini sökmem lazım. Deniz'in yıkanacak çamaşırları da var zaten. Onlarla birlikte makineye atayım, yıkansın. Evet, bu da bir neler aldım videosu oldu. Alışveriş videolarımdan bir tanesi oldu. Bu arada Deniz'e ben çok fazla kıyafet alıyorum. O yüzden e, çoğu ürünü böyle kirlenmeden, eskimeden kaldırmak zorunda kalıyorum. Çünkü küçülüyor. Dolap hesabımı şuraya bırakayım.
Genellikle çok az kullanılmış, hatta bazılarının barkodları, etiketleri üzerinde olan kıyafetlerini dolap uygulamasından satıyorum. Bilginiz olsun. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.